Sorsan iyiyim derim. İyiyim derim. Gel de anlat şimdi sensizliği. Hangi şiire benzer bakışların? Hangi insanlara sanır sana? Sen olmayan bir lisanı konuşmadım ben. Kime sarılır, kimle uyur bu kalp? Senden başkası nasıl sevilir? Ben bilmiyorum. Anlatamam. Gel gör sevgili. Gel gör. Seni özleyen kalbimin feryadını saatlerce sadece gözlerine baksam, uzun uzun seyretsem, duyar mısın bendeki seni? Sımsıkı sarılsam sana, her şeyi unutsak olmaz mı? Her nefes alışımda içim yangın yeri. Yakıp kavuruyor beni ama, ama yine de bağıra bağıra sustum ben hep. Sorsan yine iyiyim derim. İyiyim derim. Sensiz kaç uykusuz gece geçirdim. Kaç kabustan uyandım bilmiyorum. Ellerimi sımsıkı tutuşun, avuçlarımdaki sıcaklığın, gözlerin, sözlerin, yüzün, nasıl anlatsam bilmiyorum. Şifası olmayan bir yara olma bende. Senden, senden sonram yok hep benim. İyi ki varsından kendine iyi baka ne ara geldik biz yar. Ne ara geldik? Ben anlatamam. Sen anlat. Kaç kere doğruyu söylemek yerine iyiyim dedim, bilmiyor musun? Biliyor musun? Umudum tükeniyor. Ben bitiyorum. Nefesim son deminde sanki.
Gözümden yaşlar düşmesin diye gülümsüyorum kısık gözlerle. Geleceksin diye bekledim. Seveceksin diye özledim. Sen, sen her gece ağlattığın yüreğimdesin. Sensizliği kaldıramam. Sen bilirsin. Bilirsin de neredesin sevgilim? Neredesin?